Zoho Social raporlama konusunda oldukça güçlü. Zoho Social üzerinden sosyal medya hesaplarınıza dair dilediğiniz raporu alabilirsiniz. Ayrıca oluşturulabilen özel raporlara da göz atmakta fayda var. Bu özel raporlar sayesinde tek bir rapor altında tüm sosyal medya kanallarınıza dair verilere yer vermek mümkün. Bu raporların oluşturulması da oldukça kolay. Sadece Zoho Social üzerindeki hazır veri kartlarını seçerek özel raporunuzu eklemeniz yeterli oluyor. Zoho Social üzerinden oluşturduğunuz raporları dışarıya PDF ve PNG formatlarında çıkartabilirsiniz. Ayrıca bu raporlar aylık, haftalık veya sizin belirleyeceğiniz periyotlarda dilediğiniz kullanıcılara otomatik bir e-mail ile iletilebiliyor.